Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bu defteri yapacağız.
Hemen yapımına başlayacağız.
Aslında defter değil, bir not kağıdı. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Malzemeler.
Malzemeler. Evet, malzemeler. Arkadaşlar malzemelerimiz krapon kağıdı, birkaç renk veya e, herhangi bir el işi kağıdı renkli, eğer renkli yoksa A dört, e, yapıştırıcı ve makas. Hemen yapımına geçelim. Ben arka plan olarak e, sarımı kullanacağım ve hemen şimdi diğerlerini başka bir yere koyup bunu da yanına alacağım.
O yüzden
O yüzden hemen şimdi eşyalarımızı ayarladık.
Hemen başlayalım arkadaşlar.
Evet, ben şimdi boyutunu alıp keseceğim arkadaşlar.
Siz de istediğiniz
boyutta kesebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir ayar yaptım. Şimdi yapacağımız yapacağımız etkinlik şöyle bir etkinlik arkadaşlar. Defter yapacağız aslında diyemiyorum. Arkadaşlar hemen ben bunu kesmeye başlıyorum. Böyle bu şekilde bir A dört kağıda sığacak, biraz daha da küçük denk gelecek şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kestim. Ee, böyle oldu. Arkadaşlar A dört kağıdından daha küçük tabii ki. Arkadaşlar size bir püf nokta söylemek istiyorum. Püf nokta söylerken her zaman bunu kullanıyorum.
Arkadaşlar
bunları keserken simetrik olması lazım. Birleştiği zaman uçları yani ayrılmayacak veya yani bir simetri bozulmayacak. Yoksa evleri falan yapıştırırken
diğer e, alttaki kağıda yapışır ve bu yüzden yırtılır. Hemen e, ne yapacağımızı söyleyeyim.
Bu kağıt,
Bu kağıtlardan da böyle evler keseceğiz. Nasıl? Mesela mavi, lacivert ve kırmızıdan yapacağım ben bunları. E, ben şimdi keseceğim bunları e, kare farklı boyutlarda. Arkadaşlar bir püf nokta daha belirtmek istiyorum. Evlerimizi keserken lütfen bir parmak boyutunda da e, bir fazlalık bırakalım. Sebebi şu, şimdi gösteriyorum.
Arkadaşlar şimdi burayı böyle bürkeceğiz ve böyle yapacağız ki eve benzesin. Bakın. Ev olması için böyle yaptık arkadaşlar. Ve şimdi hepsini o işlemi yapıyorum. Zaten toplamda üç tane ev yaptım. Ee, ve bunu da böyle yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu yaptığımız evimize yapıştırıyoruz. Hepsini teker teker. Arkadaşlar benimki şu anda böyle bir görüntü oldu.
Şimdi ise arkadaşlar yapacağımız ee, iş A dört kağıdından kareler veya üçgenler, hatta daire bile olabilir. Ben üçgenden yapacağım.
Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Bakın. Bunu küçülteceğim. Daha da küçük yapacağım. Daha iyi olsun diye. Böyle bunları kesiyorum. Yanında kapıları da keseceğim. Onların da başını silindir gibi, altında dikdörtgen gibi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım ben bunları, e, yapıştırdım. Bir dakika, şurada bir hı, şuradaki fazlalığı alalım. Aynen böyle oldu. Şimdi de ben bunlara nokta ve e, pencere şekli vereceğim. Kapılara nokta koyacağım ki şekil alsınlar. Arkadaşlar benim pencere şeklim şöyle. Gösteriyorum hemen. Şimdi hepsini bitireyim, öyle göstereceğim arkadaşlar. Aynen böyle yaptım ben pencerelerimi. İçlerine de birer üçgen çizdim. Arkadaşlar şu anda tek aşamamız kaldı. Kağıdımızı kesip içine koymak. Evet, hemen böyle yapıyorum. Şunu böyle koyuyorum. Ölçüsünü alıyorum. Ve arkadaşlar koyunca bu kadar çıkacakmış. Buranın da ölçüsünü alayım. Aldım. Evet ve arkadaşlar bunları aldığım ölçülerden keseceğim. Arkadaşlar kestik ve şimdi de bunu buraya yapıştıracağım. Bir bölümüne sürüyoruz. Buraya koyuyorum. Sürüyorum. Arkadaşlar her alanına giydirmiyorum. Sadece böyle bir dikdörtgen şekil çizerek alandan ve yapıştırıcıdan kazanıyorum. Evet, şimdi yapıştıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar katlanmamış olmasına dikkat edin, yoksa kötüleşir maalesef. Bakın böyle bir görünüm olacak. Ve şimdi arkadaşlar son olarak da buna yapıştırıcısını sürdüm.
Daha sonra buna. Daha sonra da buna biraz daha süreceğim. Evet, bunu da şöyle alıp yapıştırdım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik ve neredeyse çok benzeyen iki evler yaptım. Bakın, bu da burada yaptığım, bu da kendim yaptığım yine. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İnşallah yine buluşacağız. Arkadaşlar lütfen beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.